Harbi Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir içerik ile daha karşınızdayız. Bugün sizlerle slayt gösterisi yani fotoğraflar üzerine müzik ekleyerek bir video klip oluşturacağız. Bunu VideoShow uygulamasının sekiz nokta sekiz nokta iki R C versiyonu ile gerçekleştireceğiz. Neden VideoShow? Çünkü mobil uygulamalar içerisinde özellikle fotoğraf ve video düzenlemeleri konusunda gün geçtikçe kendini geliştiren başarılı bir uygulama. Ama ne yazık ki erişilebilir yönden, yani ekran okuyucu kullanan görme engelli arkadaşlarımız için çok, e, sıkıntılı bir uygulama.
Ana sayfa düğme.
Ama yine de ben bunu dilimin döndüğü ölçüde sizlere aktarmaya çalışacağım. Şu an uygulamanın içerisindeyim.
Süper kamera. Slayt gösterisi.
Slayt gösterisi diyorum.
Edit or choose video.
Hangi klasörden uygulamaya fotoğrafları çağıracaksam onu seçiyorum.
Screenshot seksen bir.
Ben screenshot yani ekran görüntüleri klasöründen altı adet fotoğraf kullanacağım. Klasörün içerisine giriş yaptım.
Geçersiz.
Şimdi burada bir detay vermek istiyorum.
Boşluk.
Az önce de belirttiğim gibi erişilebilir yönden ekran okuyucu kullanan arkadaşlar için sıkıntılı bir bölüm burası.
Geçersiz.
Yani burada fotoğrafları seçemiyoruz.
Geçersiz. Boşluk. Boşluk.
Ya okumuyor isimlerini. Şimdi ben alternatif yönüyle uygulamaya fotoğrafları nasıl aktarabiliriz? Onu göstereceğim ve sonrasında işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdi burayı kapatıyorum.
Son uygulamalar. Son uygulamalar. Video show. Video. Doctor Over Home.
Tabii öncesinde Jieshuo kullananlar için bir ayar göstermek istiyorum.
Çekmece ana sayfa.
Ki ben de bunu Jieshuo ekran okuyucu üzerinden gerçekleştiriyorum. Öncelikle Jieshuo ayarlarına gireceğiz. Neydi kısa yolumuz? Parmağımızla ekranda L harfi çiziyoruz. Yani yukarıdan aşağı ve sağa hızlıca kaydırma hareket yöntemini kullanarak Jieshuo menüsünü açıyoruz.
Ana menü. Ana menü. Ayrı.
Buradan
Liste tarama. Ekranın tamam. Sesli yardımcı. Eklentiler. Jieshuo ayarları.
Jieshuo ayarları diyoruz.
Jieshuo artı. C yirmi.
Ardından
E-post. Genel ayar. Sen. Geri bildirim. Hareket ayarları. İçerik okuma ayarları.
içerik okuma ayarları,
İçerik okuma ayarları. Yukarı. İçerik. İpucu. Liste görünüm ayar. Etiket ayarları.
etiket ayarları
Etiket ayarları.
ve burada
Etiket ayar. Pen. Web öğesi türün. Öğe etiketlerini tahmin et seçim kutusu seçili etiketsiz öğelerde.
öğe etiketlerini tahmin et seçim kutusu seçili olacak.
Öğe etiketinin tahmin edilip edilmeyeceğini belirler. Ana sayfa düğme.
Öğe etiketlerini tahmin et ile başlayan seçenek işaretli olacak. Daha sonra geri geliyorum.
İçerik okuma ayarları. Jieshuo artı. Drawer Home. Çekmece ana sayfa.
Buradaki ayarı tamamladık. Şimdi gelelim fotoğrafları VideoShow uygulamasına aktarma yöntemine. Bunun için ben Google Fotoğraflar uygulamasını kullanacağım.
Fotoğraflar.
Fotoğraflara giriş yaptım.
Fotoğraflar. Kitaplık düğme.
Kitaplık dedim.
Kitaplık.
Yine burası da kategorize edilmiş bir şekilde klasör halinde. Buradan Screenshots klasörünü tıkladım.
Screenshots. Cihaz mum.
Buranın bana artısı nedir? Burada hiçbir değişiklik yapmadığınız müddetçe en son yüklediğiniz fotoğraflar en üstte olur. Ve bunları da ekran okuyucuları tarih olarak okur. Tarihlerine göre hangi fotoğrafları kullanacağınızı üç aşağı beş yukarı kestirebilirsiniz. Şimdi üst kısımda soldan itibaren seçmeye başlıyorum.
otuz Kasım iki bin yirmi bir on dört on altı tarihinde çekilen fotoğraf.
Fotoğrafın üzerine dokundum. Çift basılı, çift vurup basılı tuttum.
Uzun bas otuz Kasım iki bin yirmi bir on dört on altı tarihinde çekilen fotoğraf.
Seçtim ve soldan sağa süpürme hareketiyle
otuz Kasım iki bin yirmi bir on dört sıfır dokuz tarihinde çekilen fotoğraf seçili değil.
diğer fotoğrafları da tek tek
Seçili. otuz Kasım iki bin yirmi bir on üç elli seçili.
çift vurarak
otuz Kasım iki bin yirmi bir on üç otuz yedi tarihinde çekilen seçili. otuz Kasım iki bin yirmi bir on üç otuz dört seçili.
seçiyorum.
otuz Kasım iki bin yirmi bir on üç otuz seçili. on dokuz Eylül pas.
Şimdi bu süpürme hareketi nedir diye soracak olanları görme engelli arkadaşlar bilir, ekran okuyucu kullandıkları için, bilmeyenler için anlatayım. Biz görme engelliler ekrandaki öğeleri keşfetmek için tek parmağımızla soldan sağa ya da sağdan sola süpürme hareketi yaparız. Öğelerin isimlerini okutup etkinleştirmek için çift dokunuruz. Şimdi fotoğrafları seçtik. Ekranın üst kısmında
Oluştur ve paylaş.
paylaş seçeneğini bulup tıklıyorum.
Paylaş menüsü.
Ardından
Kon, Google, yardım, kişi ara, kişi yok. Uygulamalarla paylaş, slaytlar oluştur.
slaytlar oluştur seçeneğini bulup tıkladım.
Slaytlar oluştur ile paylaşılıyor. Video show.
Fotoğraflar aktarılıyor. Birkaç saniye bekliyorum. Burada fotoğraflar bir otomatik şekilde oynatılmaya başlandı. Fazla uzun sürmeyecek. Ardından ekranın sağ üst kısmında düzenle seçeneğini tıkladım ve fotoğrafları VideoShow'a aktarmış olduk.
Düzenle. Video show.
Şöyle
Yukarı git düğüm, editör. İhracat.
burada da birkaç saniye bekledikten sonra aktarma işlemi bitince böyle otomatik olarak tekrar oynatmaya başlıyor. Burada fazla da beklemiyoruz zaten burada. Şimdi ekleyeceğimiz müziği süre ve yani dakika ve saniye cinsinden süresini biliyor olmamız gerekiyor. Ben ekleyeceğiniz müziğin süresini bildiğinizi varsayaraktan buradan şimdi devam edelim.
Ayarlar radyo düğmesi seçili.
Ayarları seçiyorum. Ardından süre seçeneğini bulup süre seçeneğini bulup tıkladım.
Süre. Süre.
Şimdi buradaki varsayılan süremiz fotoğraf başına iki saniye.
Süre. iki virgül sıfır S.
Benim altı adet fotoğrafım var ve ekleyeceğim müzik elli dört saniye. Fotoğraf başına ne yapar? dokuz saniye eder. Ben şimdi burayı dokuz saniye olarak ayarlamak istiyorum. Şimdi süre iki virgül sıfır S diyor.
Süre iki virgül sıfır S.
Ama ben burayı düzenleyemiyorum. Çift vuruyorum, klavye açılmıyor. Çift vurup basılı tutuyorum. Düzenleme işlemi gerçekleşmiyor. Şimdi devam edelim gezinme hareketine.
sıfır nokta bir S. Kaydırıcı konum yirmi.
Şimdi kaydırıcı konum seçeneğini duyduk. Buradaki iki, üç, beş saniyeler işte yirmi, otuz, elli olarak nitelendirir. Şimdi bu kaydırıcı konum seçeneğini duyduktan sonra yapmamız gereken, burayı dikkatlice dinleyelim.
Kaydırıcı konum yirmi.
Kaydırıcı konum seçeneğini duyduktan sonra buradaki çubuğu on saniyenin dışına taşırmamız gerekiyor. Bunun için parmağımızı ekrana çift vurup kaldırmadan hızlıca soldan sağa sürüklüyoruz. Parmağımızı çift vurup kaldırmadan soldan sağa doğru sürüklüyoruz hızlıca. Yapalım.
on nokta sıfır.
on nokta sıfır diye bir ses duyduk. Şimdi gezinelim.
I plus düğme. Tamam düğme. I minus düğme. on nokta sıfır metin alanı.
on nokta sıfır metin alanı dedi. Yani burayı düzenleyebiliriz. Şimdi tıkladım.
Sayı klavyesi gösteriliyor.
Klavyem açıldı. Buradaki onu dokuz olarak değiştiriyorum.
altı, dokuz, dokuz.
Tabii siz kaç saniye olarak ayarlayacaksanız o şekilde belirliyorsunuz. Ardından tamam seçeneğini bulup tıkladık.
Tamam düğme. Süre. Sayı klavyesi gizli.
Şimdi süreyi bir kez daha teyit edelim.
Süre. dokuz virgül sıfır S.
dokuz virgül sıfır S. Yine tamam düğmesini bulup tıkladık.
Tamam düğme. Video show.
Evet. Şimdi gezinme hareketiyle.
Yukarı git düğme. Editör. İhracat. F M editör. B T video full. R L video play düğme.
Şimdi burada R L video play dedi. Hani dedik ya etiketsiz öğeleri tahmin et ayarı yapmıştık Jieshuo'da. Şimdi oynat duraklat düğmesinin ismi
B T R L video play düğme.
R L video play. Şimdi biz oynatıp duraklatmayacağız. Şimdi buradan sonra gezinmeye devam edelim.
Çift sıfır.
Başlangıç zamanımız sıfır sıfır oynatmadığımız için.
Gece on iki elli dört.
Bitiş zamanımız elli dört. Gece on iki elli dört diye telaffuz eder ama elli dört saniyedir o. Şimdi buraya sıra geldi müzik eklemeye. Buradan
Tema rad, ses, düzenle rad, ses radyo düğmesi seçili değil.
ses seçeneğini bulana kadar gezindik. Ses seçeneğini duyduğumuz zaman çift tıklıyoruz.
Seçili.
Ardından
Düzenle ayarlar, müzik. Çoklu müzik, müzik.
müzik seçeneğini duyduk, tıkladık.
Buradan müziğim seçeneğine tıklıyoruz ve cihazımızdaki kayıtlı müziklere yönlendirilmiş oluyoruz.
Müziğin radyo düğmesi seçili değil. Seçili.
Buradan hangi müziği ekleyeceksek onu buluyoruz.
Çağrı filminin orijinal müziği.
Şimdi belki alakasız gelecek ama ben örnek olsun diye bu müziği ekliyorum. Çağrı müziğinin orijinal, Çağrı filminin orijinal müziği. Ekledim, tıkladım.
Müzik ekle.
Müzik ekle dedim.
Video show.
Şu an oynatılmaya başlandı.
yüzde elli yüzde elli. yüzde elli video play düğme.
Şöyle durduralım da e, telif sorunu yaşamayalım. Bu müziği ekledikten sonra otomatik olarak elli dört saniye boyunca ve fotoğraf başına dokuzar saniyede bir bir fotoğraftan diğerine otomatik geçiş olacak ve müzik eşliğinde fotoğraflarımız otomatik oynatılmış olacak. Şimdi buraya kadar işlemimiz tamam. Ben burada videoyu fazla uzatmayacağım. Fazla detaya girmeyeceğim. Zira siz kendiniz e, inceleyerek uygulamayı denem-, deneyimleyebilirsiniz. Şimdi bunu sıra geldi kaydetme işlemine. Sağ üst köşede ihracat seçeneği var.
İhracat.
Tıkladım. Bunu isterseniz
Facebook Messenger.
Facebook, Messenger, WhatsApp gibi sosyal medyalarda paylaşabilir. İsterseniz galeriye kaydet deyip ben galeriye kaydedeceğim.
Galeriye kaydet. Galeriye kaydet. Galeriye kaydet. Video dışı aktar.
Şimdi burada video dışa aktar.
Video dışı aktar.
Hızlı modda mı, H D modunda mı, bin seksen p ya da gif modunda mı?
Hızlı mod. H D modu. bin seksen p modu. Gif modu.
Hangisini isterseniz onu seçiyorsunuz. Ben daha fazla videoyu uzatmamak için hızlı mod diyorum ve videomuz şu an kaydedilmeye başlandı.
Hızlı mod.
Yüklenmesini bekliyoruz. Biraz zamanımızı alabilir. Evet arkadaşlar, e, şu an buradan
B I D E O N U Z yüzde altmış. yüzde altmış dört. yüzde altmış altı. yüzde altmış sekiz. yüzde yetmiş bir.
yüzde dilimini de öğrenebiliyorsunuz.
yüzde yetmiş üç. yüzde yetmiş beş. Yüzde yetmiş yedi.
Gezim hareketiyle
Yüzde seksen. Yüzde seksen bir. Yüzde seksen dört.
yüzde diliminin üzerine gelip,
Yüzde seksen sekiz. Yüzde doksan bir. Yüzde doksan beş. Yüzde doksan sekiz.
evet, şu an videomuz kaydedildi. Hatta şu kayıt yolunda
Yukarı git düğme. Başarılı. Share video frame düğme. iki virgül iki megabayt.
bize gösteriyor.
Kısa yolu slash storage slash emulated slash sıfır slash dim slash bir video show slash video alt çizgi iki sıfır iki bir bir iki bir üç bir bir üç bir dört sıfır beş üç iki alt çizgi by alt çizgi video show nokta m p dört.
Video kayıt yolunu buradan da öğrenebiliyorsunuz. Yani dosya yöneticinizde yahut videonuzun, daha doğrusu cihazınızın galerisinde VideoShow klasörü altından videonuza erişebilirsiniz.
Geri ana sayfa düğme. Ana sayfa düğme.
Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuz
Video show. Tekrar basın çıkmak için.
Cihat screenshots.
Bu kadardı.
Ana sayfa. Drawer home. Çekmece ana sayfa.
Umarım anlatımda başarılı olabilmişimdir. Biraz karmaşık gelebilir. Videoyu da çok uzattıysam hepinizden özür dilerim. Uzatmamdaki amaç belliydi. Görme engelli arkadaşlarımızın bu videodan ve uygulamadan istifade etmelerini sağlamaktı amacım. Bir başka videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.